Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket Koç. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere retinitis pigmentosa hastalığı ile ilgili, bir de Stargardt hastalığı ile ilgili güncel bilgilerden haberdar etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, sizlere de hak veriyorum. Yorumlar kısmında da soruyorsunuz. Buket Hanım herhangi bir gelişme var mı diye. Genelde durum stabilize olduğunda bu konuyla ilgili video çekmiyorum ama tabii ki Stargardt hastalığı ile ilgili inanılmaz güzel bir gelişme var. Bunun bilgisini aktarmak istiyorum sizlere ve genel anlamıyla retinitis pigmentosa hastaları ile ilgili son durum nedir? Bunun da bilgisini vereceğim. Evet arkadaşlar, Eylül ayındayız ve Eylül ayında da gene Nonoskop şirketi ara ara böyle kongrelere, konferanslara katılıyorlar ve hastaların güncel durumlarından bahsetmeye çalışıyorlar. Burada tabii ki bu terapi opsin bazlı bir terapi. Retinitis pigmentosa hastalarında, bir de Stargardt hastalarında MC10010 ilacını enjekte ettikleri hastaların son durumları ile ilgili bilgi aktarmaları ve güncel klinik çalışmaları ile ilgili konferanslarda bunlara yer veriyorlar. Tabii ki ışığa duyarlı moleküller kullanılarak burada kaybedilen görüşü, kişilerin kaybettikleri görüşü kazanmaya çalışıyorlar. Bu teknolojide ciddi anlamda umut vaat eden bir teknoloji olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi FDA ile en son yaptıkları görüşmede aktarılan bilgi şu yönde. Evet arkadaşlar, Stargardt hastalarının faz 2 çalışmaları bitmişti. Faz 3 çalışmalarına geçecekleriyle ilgili, faz 3 çalışmalarına başlayacaklarıyla ilgili bilgi aktardılar arkadaşlar. Bu çok güzel, inanılmaz güzel bir gelişme. İnşallah en yakın zamanda retinitis pigmentosa hastalarıyla da ilgili böyle bir bilgi aktarımı olur. Tabii resmi olarak şimdi merak edip soracak arkadaşlar illaki vardır. Hani retinitis pigmentosa hastaları ile ilgili faz 3'e geçilmeyecek mi ya da ne zaman geçilecek diye soracaksınız ama bununla ilgili herhangi bir resmi açıklama yok arkadaşlar. Ama Stargardt hastaları ile ilgili bence çok güzel bir gelişme. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ocugen şirketiyle de ilgili tabii ki de çok güzel gelişmeler var. Söylemiştik bunda daha önce, Stargardt hastaları, coğrafi atrofi, bir de retinitis pigmentosa hastaları ile ilgili çalışmalar yürütüyorlar. Burada gen bazlı bir çalışma bu. Bozuk olan geni düzeltmek adına yapılan bir çalışma. Optogenetikte de fonksiyonu düzeltiyorlar. Yani fonksiyonu düzeltmeyi şöyle kısaca açalım. Mevcutta görmemizi sağlayan fotoreseptör hücrelerin içerisinde rod ve koni hücrelerimizin görevini başka bir hücreye veriyorlar. Bipolar hücrelerini veriyorlar. Biz fotoreseptör hücrelerimizi kaybettiğimiz için onlarla artık gen mutasyonundan kaynaklı göremeyeceğimizden dolayı bipolar hücrelerine bu görevi veriyorlar ki biz bipolar hücreler üzerinden görmeye devam edelim. Optogenetikte böyle bir çalışma var. Ama Ocugen çalışması da direkt geni düzeltmek adına yapılan bir çalışma oluyor. Hem geni düzeltiyorlar arkadaşlar, hem de iyileşmeyi de sağlıyorlar. Yani tabii ki bu Ocugende şöyle bir durum söz konusu. Az da olsa kişilerin görüşünün olması gerekiyor.
Işık hissinde bile olsa kişilerin görüşünün olması gerektiğini söylüyorlar arkadaşlar. Tabii ben Okugeni alırsam optogenetiği de alabilir miyim diye kafanızda soru işaretleri oluşursa eğer, biz tabii ki de bunu göz doktorlarına ve bazı oftalmologlara sorduğumuzda Ocugen şirketinin yaptığı çalışmayı alabilirsiniz. Aynı zamanda optogenetik şirketinin yapmış olduğu çalışmadan da faydalanabilirsiniz demişlerdi. Bunlar bizler için umut vaat eden ve çok güzel gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de takipteyiz. Elimden geldiği kadar sizlere bilgi aktarmaya da çalışacağım. Arkadaşlar kanalıma mutlaka abone olun. Bildirimleri açın ve yorumlar kısmında da gene yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İnşallah güzel haberler vermeyi Rabbim bana nasip etsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.